Ha siktir. Oha! Beyler arkamdan creeper geliyordu. Abi. Arkamdan creeper geliyordu. Şu fırında bir şey var mı? Yok. Ama yine de kömür koyalım buraya. Büyülü kömür hem de. Oha bu ne? Abi ya. Neyse. Kıralım.
Yine bulamadım.
Aha yes. Bu parkurları seviyorum. Aha düştük. Aa checkpoint. Checkpoint koyduğun için sevindim dostum. Ya da hatta yazayım checkpoint diye.
Oo, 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 oo. Lavı tozu çıkarttı valla.
Tamam checkpoint.
Öleceğim abi, kaçma.
Dur başka tabela var mı? Tabela tabela tabela. Yaparız ya.
Çek, çek.
Aynen. Tamam şimdi tabela için çubuk.
Bu robot yaralandı.
Zaten crafting table var orada.
Sadece para.
Hı, burada.
Senin canın dolavesin. Altı tane para verdim senin.
Şöyle.
Öf. Ee, bunu şey bu ben bir şey yapayım en iyisi. Ee, oh, işte arkadaş ol.
Dur beyler şöyle bir şey yapacağım.
İşte altın adam yaptığım. Yaptığım altın adam işte.
Has yapamadım.
Bak bir dakika ya.
Evet evet. Arkadaşlar devam ediyoruz.
İşte işte işte. İşte.
O güzel. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu büyülü kömürler. Çok garip ya. Büyülü kömür mü olur? Niye at atlayamıyorum bu arada?
Çünkü kaygan.
Şunun kömürüm bir altmış dörtlüğünü atalım. Yani bir stekliğini.
Ya sonra yaparım.
Geçemediğim yerlere blok koyacağım, kusura bakmayın. Buradan buraya atlar mıyım acaba?
Aa bak orada checkpoint var. Güzel. Adamın dibisin kardeş. Has. Ya keşke buraya da checkpoint koysaydın ya. Tamam. Lan düştüm.
Asiktir.
Sus lan.
E sen dedin ona.
Şuradan devam edelim.
Parkurda kötüleşiyor ne mi ne?
Yo orayı nasıl yaptım hatırlamıyor musun? Checkpoint mi abi bu? Ha, değilmiş. Lan. Abi ya. O merdivenli yerleri hiç yapamıyorum. Orada hızlı koşarak yapmamız lazımmış. Hızlı koşarak. Ha tamam.
Ama slime ball yapabiliriz.
Yes tamam. Şuraya. Slime ball yani slime topu e, modluda. Her şeyde modlu anlansın ya. Bir modsuz da adam gibi şey yapmıyorsunuz kardeşim. Bu ne ya, çok zevksiz modsuz. Hatırlamıyorum, benim öküz gibi diamond'ım vardı o.
Evet benim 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 de hileden.
Oha atladım. Ya abi atlamıştım ya, of.
Nasıl?
Bu nasıl bir zor parkur?
Atlamamıştım.
Atladım sadece hızlı böyle gittim.
Hadi gel. E, onu herkes geçer ben bile.
Atladım. Ha öküz gibi şey.
Vay levelim de çokmuş.
Girdiğimde bu kadardı. Yani level falan basmadım. Has düşüyordum.
<laughs> Düşersen ne yapardın?
Aha. Çok sinirlenirdim.
Bana bile mi?
Şu checkpoint abi. Şu checkpoint olsun arkadaşlar.
Düştün. Sinirlenecek. Kaçın.
Ya abi checkpoint'in şeyi yok ya.
Kaçın. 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 Kaçın.
Şöyle al abi şu.
Kaçın.
Al abi şu yerine. Tamam. Checkpoint'imiz hazır.
Kaçın.
Niye checkpoint koymalar ya bunlar?
Kaçın.
Aa!
Kaçın.
Yes. Düşmedim la. Ya abi ya. Ya abi böyle bir şey olmaz ya.
Yakaladım. Yakaladım.
En baştan başlamam lazım ya. Of.
Bir bakayım.
En sonunda düştüm. Checkpointlerimiz de hazır.
Emre ya. Hadi. Aa, ölmüş müydün?
Ölmemiştim. Atmıştım.
Niye aldın geri?
Abi şu torç ne işimize yarayacak ya?
Envanter zaten doldu. Ey ey şunu bir kok. Ey ey şunu bir kok.
Ya Okan. Beyler. Ha! Yes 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 yes. Yes yes be. Ah! Yes be. Şükür. Allah belanızı.
Kaçın. İmdat. İmdat. İmdat.
Konuşmayacağım.
İmdat.
Tamam.
İmdat. İmdat. İmdat.
Konuşmayınca yapıyorum. Yes be, tamam.
İmdat.
Allah'ım ya Rabbim ya.
İmdat.
Tuş basmıyor ya. Tövbe tövbe. Has tamam.
Aa, kaçın.
Ulan bir kere elimi değdirdim. Öküz gibi geri gidiyor. Allah'ım ya Rabbim.
Aa.
Of of. Okan bir yanıma sokulma.
Niye?
İşte. Hayır ya. Oradaki bloğu var ya. Anasını. Tövbe tövbe. Bütün checkpointleri ben yaptım anasını satayım. Bir checkpoint koysan zaten oraya koymuş iki tane. O da en başta.
Başlarım ha böyle işe. Allah'ım düşüyordum düşüyordum düşüyordum. Düşersem checkpoint yapacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Orada check, checkpoint var da gerçi. Oraya kadar gelese kadar düşü, düşerim herhalde. Al amına koyayım al. Şuradan gideceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Çünkü gerçekten videonun uzamasını istemiyorum. on beş dakikayı geçmesin, geçmemesini istiyorum.
Tamam, on beş dakikaya olursa geceye kadar izlerler videoyu. Değil mi?
Güzel. Ne yapacağım?
Zaten gece olmuş.
Ha, ben buraya yapmıştım. Aa, devam var. Ben de bunlar ne için diyor. Bitti mi? Aa, orada isimler var. Hayvanlar mı yine?
Yine mi hayvan?
İnsanlarsa... Aha. Vallahi. Bu ne? Ne haber lan? Neyse.
Ne diyor?
Aa, parkur yes. La beni takip ediyor bu.
E, seni seviyor sanki.
Hii. Neyse. Şuradan başlayacaktık la. Tamam. Başlıyorum.
Başla.
Oo.
Bunu ben bile yaparım.
Oha, buradan nereye zıplayacağız?
Oradan.
Şuradan. Ha, şuraya. Yanlış başlamışım. Ya bu merdivenli yerler çok zor ya. Allah.
Evet. Bunu geçesiye kadar çıldırırsın sen.
Vallahi öyle yaparım o kadar. Doğru söylüyorsun.
Hadi çıldırmazsın.
Ya ana. Sinirlenmek yok. Ya yapmıştım. Yemin ederim yapmıştım.
Yaptığını ben göremedim.
Yaptım yaptım. Yaptım, yemin ederim yaptım. Tamam.
Aha orada bir köylü daha var.
Onu, onu öldürme.
Yalnız parkurun devamı varmış, o yüzden oldum abi.
Ben de.
Oy oy.
Oy oy amanım boş.
Checkpoint yapacağım ya artık, yeter. Düştüğüm yere checkpoint koyacağım. Bloğum yok. Aa var.
Neyse ki de yün varmış.
Aa.
Bir dakika.
Şunları yapalım da şunları alalım da checkpoint yapmak için lazım olur. Böyle dört odun kıralım. Ya da beş. Tamam. Alalım abi şu odunları. Tamam.
Ne yaparsın?
Hmm. Ne biçim checkpoint oldu. Ya altında halı olduğundan checkpoint olmuyor, neyse.
Aa, orada kapı var. He, kandırmaca. Altta birisi var.
Yemin ederim atlanmaz abi oradan oraya. Ne oluyor ya? Ha.
Tahta. <coughs>
Almışız. Almamışız.
Köylü. Gel buraya.
Allah'ım Allah'ım ya Rabbim.
Özür, ben yapmadım.
Oğlum bir parkurumu bozmayın. Allah belanızı.
<laughs>
Allah aşkına bir parkurumu bozmayın ya. Bir rahat bırakın ya. Ah.
Ben bile yap. İşin gücün parkur zaten.
Video.
<laughs> Video derken.
Neyse arkadaşlar, sonraki bölümde devam ederiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.